Bolu gündem ekranlarından hepinize merhaba. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Bolu Pazarı'ndayız. Bolu Pazarı'nda hem esnafın nabzını hem de meyvenin, sebzenin fiyatlarını sizlerle paylaşacağız. Oldukça sıcak, biliyorsunuz Temmuz ayındayız ve şu anda son 20 yılın, 25 yılın rekor seviyede sıcaklıklarını yaşıyoruz. O yüzden de pazarın sakin olabilme ihtimalini göz önünde bulundurarak gezeceğiz pazarımızı. Bakalım fiyatlarımıza hemen bu yandaki tezgahtan başlamak istiyorum. Köy biberini göstereceğim hemen. Gördüğünüz gibi köy biberi kilosu 30 liradan satılıyor. Dolmalık biber de aynı şekilde kilosu 30 liradan. Geçen haftayla bu hafta arasında patlıcanda bir değişiklik yok. 20 TL. Geçen hafta da 20 TL'ydi hatırlayacağınız üzere. Evet, şimdi ileriden 3 tane kavun 50 diye ses geliyor. Duyuyorum. Hatırlayacaksınız kavunun fiyatları önceki haftalarda tanesi 50, iki tanesi 100 falan gibiydi. Şimdi 3 tanesini 50 liradan, bu kavunun kilosu da 40 liraymış ama bu bizim bildiğimiz kavun. Ne kavunu bu?
Bandırma. Bandırmanın dondurma kavunu diyorlar. 10 dilim.
Bu şu kendiliğinden dilim olan kavundan.
10 dilim, 10 dilim. İçi kırmızıdır. İçine dondurma koyuyorlar. Bunu dondurmayla yiyorlar.
Gördüğünüz gibi bu da Bandırma'nın
10 numara. 3 tanesi 100 lira. 3 tanesi 100 lira.
evet, bu kavunun da 3 tanesi 100 liraymış.
Hatta 3 tane 100 lira. 50 lira bunun. 3 tane bu 50 lira.
Bunun da 3 tanesi 50 liraymış. Bu da aynı kavun gördüğünüz gibi. Bu da son zamanlarda pazarda çok rastlar olduğumuz bir şey.
Dondurma kavunu. Meşhurdur. Dondurma kavunu.
Bandırma'nın, ama biz Bolu pazarında yeni görüyoruz.
Ya bu Bolu bilmiyor bu kavunu. Tabii Antalya'da bunu otellerde yarısından kesiyorlar. Üzerine dondurma bal gibi.
Yeme de yanında yat.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle hanımefendi.
Evet, bu kavunun da 3 tanesi 50 liraymış.
3 tane 50.
Diğer büyüklerinde 3 tane. Gündem TV canlı yayın çıktı şu anda. Seyrediyorlar. Hemen şöyle ilerleyelim. Şu taraftan dönelim bakalım. Meyvelerden başlayalım. Sebzelerin fiyatlarını da daha sonra sizinle paylaşalım. Şeftali ne kadar? Şeftalinin kilosu 100 liraymış. Nektarin mi oluyor bu? Bu da şeftali ama bu nektarinmiş. Bunun da kilosu 100 lira. Hemen şuradan üzümün fiyatlarına bakalım. Üzüm ne kadar? Üzüm de 100 liraymış. Geçen hafta 200'e falan da vardı üzüm, hatırlayacaksınız. Birazcık demek ki geçen haftaya göre inmiş fiyatlar. Wow, kavun diyor. Şuradan fiyatını göremedim. Bu tezgahta kavunun da tanesi 50 liraymış ama bu biraz irice bir kavun gördüğünüz gibi.
İlerleyelim bakalım. Evet, patates ve soğanda durum ne bakalım. Gördüğünüz gibi 10-13 lira arasında satılıyordu soğan. Soğanın kilosu 10-13 liraydı geçen haftalarda. Şu anda kilosu 8 liraya düşmüş kuru soğanın. Patatese bakalım. 5 kilo 50, kilosu da 10 lira diye satıyorlar şu anda. Ay. Aynen. 4 kilosu 50 liraya var. 12,5 liraya kilosu olan var. Bu gördüğünüz patatesin de kilosu 15 liraydı. Neydi abi senin lakap? Neydi?
Ben bir sefer söylerim, unutmayacaktım. Çürükçü, çürükçü.
Çürükçü, unutmadım da yine de yani yanlış yapmayayım diye sorayım dedim. Nasıl gidiyor satış?
İyi, çok sıcak. Bu saatten sonra işte oynarsa bu saatten sonra oynayacak pazar. Şimdi
Ama sıcağa göre gene de iyi gibi değil mi?
yok, ya kuru kalabalık. Ben hiç yani uykumuz geldi artık. Yani gerçekten çok sıcak. Bu saat tam bu saatten sonra oynarsa bu saatten sonra oynayacak. Fiyatlardan da işte biraz müzdaribiz. Mal dayanmıyor. Mal şey yapamıyoruz, bozuyoruz. Çöpe atıyoruz sıcaklardan dolayı.
Mecburen pazara çıkmayacak duruma geliyor diyorsunuz sıcaklar.
Çıkmayacak duruma derken yani şimdi malı zapt edemiyorsun yani. Bir kamyon malı yapıyorsun. Bir günde satamıyorsun. İkinci güne kalınca çok zayiat veriyor. İşte hem ucuz hem zarar hem çürük attıktan sonra da fiyat da düşüyor.
Fiyat. Ama geçen haftayla çok fark yok arada.
Yok yok, bu 20 liraydı sadece, 15'e düşürdük bunu sadece. Öyle.
Diğer gün 12,5 liraya var, 10 liraya var.
Aynen, geçen hafta da aynıydı. Evet evet, doğru.
Allah bereket versin o zaman.
Olana bereket diyeceğiz. Durmak <laughs> bir şeyler bir şeyler.
Bol, bol kazançlar olsun inşallah. Evet, pazar kuru kalabalık dedi abimiz ama zaten şu an saatimiz de 5'e geliyor. Birkaç dakika sonra saat 5 olacak. Muhtemelen 5'ten 5.30'dan sonra pazar daha da hareketlenecek. Çünkü çok fazla sıcak var. Aşırı sıcaktan dolayı insanlar pazara çıkmak istemiyorlar. Hemen şu tarafa bakalım. Gördüğünüz gibi burada da köy ürünleri var. 30 lira normal domatesin kilosu. Seben domatesi ne kadar?
50 lira.
Seben domatesi de 50 liraymış gördüğünüz gibi. Biber var. Biberin kilosu da 30 lira. Semizotu var 30 lira. Acı biber ne kadar?
100 lira.
Acı biberin de gördüğünüz gibi turşuluk acı biber çıkmış. Yani zaten vardı böyle ama seyrek seyrekti. Şimdi gördüğünüz gibi çıkmış. Nasıl gidiyor satışlar?
Heh.
Satışlar nasıl?
İyi iyi.
İyi mi? Çok sıcak.
Ha, sıcak olacak canım. Mevsim. Normal.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet bakalım.
Geçen hafta 60 liraydı hatırlıyorsunuz. 50 liraya 60 lirayaydı elin kilosu bu tezgahta. Şimdi 70'e var, 80'e var. Şu eriğin de kilosu 50 liraymış gördüğünüz gibi. Şimdi köy tezgahına bakacağım. Yeşilliğin fiyatını öğreneceğim. Bir de normal tezgaha bakacağım. Kıvırcık ne kadar? Fiyat soruyorum. Fiyat kıvırcık 25. Maydanoz, kabak 25, 25. Evet, kıvırcık 25'miş. Kabak 25'miş. Bu da 15'miş. Maydanozumuz da 15 liraymış. Patatesin kilosu burada da gördüğünüz gibi 20 lira. Hemen ilerliyorum. Kolay gelsin. <laughs> Beni görünce yüzleri gülüyor. Nasıl gidiyor satışlar?
Ne? İyi gidiyor. Bekliyoruz. Boş boş oturuyoruz bak.
Senin tezgah bugün biraz az gibi sanki.
Az. Satış yok olmayınca biz de götürmüyoruz. Ne?
Bir şey getirmemişsin fazla.
Yani. Güz güzledik. Yorgun, argın işte. Bir saatlik hazırlamadık. Hazırlamadık.
Sütü kaçtan?
Vallahi sütle aynı gene 75 idi işte 80 lira diyorum bilmem. Çünkü balyayı bağlı aldım. Balya yaptırdım, bağlı yaptırdım. Döver yaptırdım, bağlı yaptırdım. Yani daha işte bir cumartesi günü dedim 80 diye bir böğün diye. Onlar da duruyorlar daha bakalım bir ne olacak.
Gene cevizin var herhalde. Taranası var ablamın her zaman olduğu gibi. Ha bu ne?
Bir şey yapmadım. O da kantaron ya.
Bu ne? Ha, kantaron yağı. Zeytinyağıyla mı yapıyorsun?
Vallahi kantaronları kırıp kırıp şişeye koyan. Onları evvela bir dolduruyorsun. Ondan sonra da yağı üstüne işte kapağına gelesi kadar yağ koyan. Camın önüne koyan. Bak birisi kızardı. Onu ön günü önde yaptıydım. Bak etiki daha şey kızardı.
Buyurun yavrum.
Onu yeni yaptım. Evet bak. Şu olmuş yani hemen hemen kullanıma hazır gibi bu.
Ne kadar süre bekleyecek dedin?
Bir kilo alsan 250. Vallahi yağın hakikisi olsa 25-30 günde böyle kıpkırmızı kızarıyor. Bak bu şu an kızardı. Biraz daha kızarabilir bu.
Ne kadar kızarırsa o kadar mı?
Yani.
Bayatlamıyor ama değil mi? Beklediyse.
Bayatlamaz. Bunu camın önünden aldıktan sonra serin yere koyuyoruz ondan sonra. Kızardıktan sonra serin yere koyuyoruz.
Neye kullanıyorlar bunu?
Vallahi mide ağrılarına, yaraya, yanığa, mesela ağrıyan dizlerine. Adam benim sığırlarımız gelmiyor dediydi bir akşam. Onları arakan düşmüş, ayağı mobiletin altında kalmış, sancı yiyordu. Ona sürdü mesela, geçirdi şey edip de yani faydası oluyor. Bizzat evet oluyor yani.
Dizi ağrıyanlara falan da önemli.
Yani veriyen diyen alıyorlar yani, çok kişi alıyor.
Ben yağını satmam da ya şunu birisi istediydi yap dedim. Kadın bu hafta gelmedi. Cumartesi günü geldi. Bir kilo yap be dediydi. Sonra şişeleri bölüve dedi. Ben şişeyi bölemem dedim. Ya yaptıktan sonra şişenin bölmeye bir şeysi yok. Bana yapmadan bir kiloluk olsun dedi. Yaptım. Ondan sonra da yarım yarım bölüve dedi. Ben de yarım yarım bölemem dedim. O da duruyor dursun.
İster alsın ister almasın.
İster alsın ister almasın.
Alan olmazsa kendim kullan.
Yani hiç. İsteyenlere veriyor. Yapıncası isteyenler oluyor. Yaptın deyip yapınca işte isteyenlere veriyoruz. Öyle yani. Yani.
Sen söyle, geçen hafta geldim dedin ki ben çok kötüyüm, hastayım, konuşmayacağım dedin. Ama şimdi konuşturacağım. Senin nasıl gidiyor satışlar?
İyi şükür olsun yavrum. Geçen hafta yayınlamıştık zaten, ona gülesim geldi.
Azıcık bir şey yayınladık konuşmayacağım deyince. Şu anda da yayınlanıyor zaten.
Evet. Valla işte yavrum benim de bugün az göz gözlediğimiz için ekmek var, yaprak var. Baklam vardı işte, pırasa var yani yavrum. Gene böyle şey.
Pırasa çıktı mı ya?
Pırasayı arkadaştan aldıydım bunları yani cumartesi günü işte. Cumartesi pazar güzel olmadığı için bugün getirdim işte. Ne satılırsa yavrum.
Ne kadar bağ olarak mı satılıyor?
Bağ olarak ha ha. Valla 25'ten aldık, 30'a da veriyoruz, 35'e de veriyoruz. Kaça versen tutturabilirsen yavrum ama pazarda gitmiyor. Şu anda durgun.
Bir de kışın daha çok tüketiliyor herhalde.
Kışın, ha kışın tüketiyor. Ben yeşil soğanlarım vardı da.
Bunu zaten alsalar da yeşil soğan gibi yemek için alacak.
Aynen aynen. Ama yemeği de güzel oluyor da işte. Daha millet hani buna sarkmıyor çocuğum.
Daha yaz sebzeleri.
Aynen öyle.
Yaprağı ne kadardan veriyorsun?
Yaprağı 257 veren 300'e de veriyorum. O da kendi ürünüm.
Kalmadı zaten yaprakta herhalde, bir sende var.
Bu, evet aynen. Aynen. Aha. Cevizim var işte.
Hadi. Ceviz ne kadar?
Cevizin kilosu 500 lira, karala 200 lira, beyaz ceviz 500 lira kardeşim. O keşte işte 80-90 o arada.
Küçülüyor mu ne?
İşte beyne.
Küçüldükçe küçülmüş keşler.
Ya böyle yaylada böyle yapılıyor bunlar kızım.
Yallah herhalde biraz.
<laughs>
Sıcakta mı çekiyorlar yoksa artık büyükleri alan kalmadı mı?
Böyle alıyorlar gerçekten böyle küçük alıyorlar. <laughs>
Büyüğe gücü yetmiyor artık kimsenin, ne kadar küçük.
Aynen aynen öyle yavrum. Geçen hafta yayınlanmıştım. Benim başım ağrıyor demişsin diye kardeşim. Abla diye senin başın ağrımış da diye.
Buradan tamam, her hafta pazartesi günü senin sağlık durumun hakkında bilgi alıyorlar o zaman.
Valla alıyor alıyor.
Kolay gelsin bakalım, iyi satışlarınız olsun. <laughs> Hadi iyi satışlar. Evet.
Şimdi meşhur yeşillik tezgahımıza geldik. Hem bir soracağız ama müşterisi var abinin, müşterisiyle ilgilensin. Ben o arada fiyatı gözükenleri size göstereyim. Kabak gördüğünüz gibi 20 lira. Sivri biber 100 lira. Yalnız bu kabak biraz irice. Ona 20 lira demişler. Buradaki kabak biraz daha ufaklı, daha kibar ve daha taze sanırım. 25 lira. Evet, abimin müşterisi gitti. Biz gene geldik. Nasıl gidiyor satışlar?
Bu hafta biraz daha iyi. Hava biraz daha serin, biraz rüzgar esiyor geçen haftaya göre. Fiyatlarımız bademler 30, kabaklar 30 lira, soğanlar 20 lira, marullarımız 30 lira, maydanozlar 20, pazılarımız 30 lira, semizotumuz var 80 lira. Bizim çeşitlerimiz böyle. Komşumuzda dolma biber var. 25 lira kilosu komşumuzun dolma biberi. Patlıcan aynı şekilde 25 lira. Öndeki otlar 10 lira. Marulları var 30 lira.
Dolmalık biber şimdi bu hafta çoğalmış herhalde.
Havalar ısındı, akşamları sıcak olduğu için hem açık alanda hem serada ürün bollaştığı için fiyatlara yansıdı, fiyatlar biraz düşme oldu.
Kolay gelsin, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Her hafta bizi bilgilendiriyor abimiz. Yeşillik fiyatlarını buradan öğreniyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi şunu koklayalım. Fesleğen de var burada. Bu fesleğenle reyhan her zaman birbirine karıştırılıyor. Ben bunun fesleğen olduğunu düşünüyorum. Ama buna reyhan diyenler de var. Değil mi? Fesleğen bu. Ama aynı tür aslında, birbirinin aynısı. Maydanozlar 10 lira. Zaten abim tek tek fiyatlarını söyledi. Bu sefer bu tarafa gideceğim. Genelde bu tarafa doğru gidiyordum ama bu sefer şu araya geçelim istiyorum. Dediğim gibi abiye de söyledim. Dolmalık biber bollaşmış pazarda. Ay, bu barbunya mı? Evet, barbunya var. Gördüğünüz gibi barbunya gelmiş. İç barbunya bu. Sanırım 70 lira. Taze. Bu pazar nerede diye sormuşsunuz. Seyircilerimiz sormuş. Hemen söyleyelim. Burası Bolu'nun pazartesi pazarı. Genelde pazartesi pazarına ilçelerden, köylerden herkes buraya geliyor. Asıl ana pazarı burası yani Bolu'nun. Dolmalık biber gördüğünüz gibi pazarda oldukça bollaşmış. 25 lira kilosu. Burada bir sesin kesildiğini de hafif hafif hissedeceksiniz. Bu kısım biraz daha sakin. Evet, burada da bol miktarda meyve var görüyorsunuz. Erikten, çilekten, şu ejder meyvesi oluyor değil mi? Ne kadar onun tanesi?
300 lira tanesi.
Satılıyor mu peki?
Evet, satılıyor.
Yani alıcısı var.
Tabii ki.
Neye faydası var biliyor musun?
Yok.
Sadece satıyorum.
Aynen.
Meyvelerin fiyatları hakkında bize biraz bilgi ver.
Tabii ki. Hangisini istiyorsun?
Hepsini istiyorum.
Tamam sen sor, ben söyleyeyim sana.
Şeftalimiz ne kadar?
Şeftali 150.
150. Şu nektarin herhalde.
Aynı. Aynı.
O da aynı.
Aha, 150.
Bu eriğin adı ne?
Angelika.
Angelika. O ne kadar?
150.
150. Kayısı?
200.
Üzüm.
100.
İkisi de mi aynı fiyat?
Aynı. Sağ ol abicim, hoş geldin.
Domates alacağım da.
Tamam.
Ha, tamam. Buyurun buyurun, siz işinizi engellemeyelim biz sizin.
Eriğin şeye ne kadar demişler.
Eriğin fiyatını sormuş seyirci.
500.
500. Rekor erikte herhalde.
Yok. Kirazdan fişnede.
Ne kadar kiraz var mı? Göremedim.
Kirazım kalmadı. Bitti. 1000 liraydı.
İşte 1000 lira mıydı?
Hı hı.
Sattınız mı bugün kiraz?
Fişnede 700.
Oo, vişne de 700. Tamam. Pazarın zam şampiyonunu da öğrenmiş olduk. Vişne de hiç denk gelmedim ama ilk sizde var herhalde.
Bilmiyorum.
Pazarda denk gelmedik daha.
Bilmiyorum. Hiç gezmedim ben ya.
Yani geçen hafta yoktu vişne.
Yok. Bizde vardı.
Sizde var mıydı?
Hı hı.
Demek ki ben hep yanlış tarafa gidiyorum. Bundan sonra bu tarafa geçeceğim. Olmayan meyveleri sizden göstereceğim.
Lütfen.
Ananas ne kadar?
150 tanesi.
Tanesi 150 lira. Yani meyvelerde, sebzelerde çok bir değişiklik yok. Armut da sanki bunu bu sene biraz daha erken çıktı gibi geldi ama bu armut ne kadar?
100.
100 liraymış armutun da kilosu. Orada taze fasulye var, onun fiyatı 60 lira. Gördüğünüz gibi kabak her yerde aynı 30 lira. Kapya biber var. Kapya biberin kilosu ne kadar?
50.
50 lira. Kavun ne kadar sizde?
30.
Kilosu. Kavunun da kilosu 30 liraymış. Gördüğünüz gibi bu tezgah böyle sulu sulu meyvelerle dolu. Bu sıcak havada bu tezgahın önünden geçmeyin. Hepsinden canınız çeker diyorum. <laughs> Kolay gelsin diyorum. Hayırlı satışlar olsun. Evet, dönüşte belki vişneyi bir daha çekeriz size. <laughs> Evet. Aa, bakın bunu her hafta söylüyorum. Bu domates, yumurta domates dediğimiz domates geçen haftalarda yavaş yavaş çoğalmaya başlamıştı. Şimdi artık bu haftadan sonra da daha da çoğalacak. Ağustos'ta da büyük bir ihtimalle daha fazlalaşacak. Çünkü bu domatesi genelde konserve menemene, yani kışlık için kullanıyorlar. Daha dayanıklı, daha uzun ömürlü. Muhtemelen önümüzdeki haftalarda bu yumurta domatesten de tezgahlarda bol bol göreceğiz diye tahmin ediyorum. Şöyle ilerleyelim bakalım. Burada da gördüğünüz gibi üzüm kilosu 100 lira. Evet. Limonun da kilosu 30 kaç? 130 liraymış. Evet.
Ejder ne kadar?
Evet efendim.
Ejder meyvesi ne kadar?
Ejder'e 100 lira mı demişlerdi tanesine? Ejder meyvesini sorma. Tanesine ejder meyvesinin 300 değildi ya. Bir hemen gidip geri soracağım. Madem bu kadar merak etmişler.
Ejder meyvesine ne kadar demiştiniz?
300.
300'müş. Evet, kameraman arkadaşım Cenker Göktaş'ı bu dikkatinden dolayı tebrik ediyorum. 300 demiş. Ben onu aklımda yanlış kalmış demek ki. 300 liraymış ejder meyvesi. Ejder meyvesinin de çeşitleri oluyor biliyorsunuz. Kiminin içi kırmızı, kiminin içi beyaz oluyor. <clears throat> Kapya biber burada da 50 lira. Evet, üzüm de 100-150 lira arasında değişiyor. Gördüğünüz gibi üzüm artık bollaşmış. Meyve tezgahı olan her yerde üzüm var. Siyah üzüm de var, beyaz üzüm de var, çekirdeksiz üzüm de var. Çekirdeksiz üzüm 80 lira. Normal o iri üzüm de 100 liraymış kilosu. 80 lira burada nektarin gördüğünüz gibi. Dediğim gibi armut sanki bana bu ay biraz, bu mevsim biraz erken çıktı gibi geldi. 50 lira armutun kilosu çünkü armut genelde Ağustos sonuna doğru daha çok rastladığımız bir meyvedir ama bu sefer <laughs> evet, kayısının kilosu 100 liraymış. Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor satışlar?
Satışlar şu anda sıcaktan dolayı durgun.
Soğan kırmış abimiz, bir de soğan yiyor.
Soğan ekmek yiyoruz, ne yapalım?
Afiyet olsun. Sıcakta ne yiyeceğim başka?
Aynen öyle. Bak şeyimiz. Soğan, ekmek, domates.
Nasıl gidiyor satışlar bir söyle bize.
Satışlarımız birazdan iyi olacak. Şu anda sıcaktan dolayı millet kimse dışarı çıkmıyor. O yüzden normal. Fiyatlarımız uygun. Şuna bak. Ne alsan her şey ucuz.
Sen zaten öyle ucuz, şuydu şu oldu, şuydu şu oldu.
Şu armudun güzelliğine bak hele. Markette kaç para? 120. Burada kaç?
Kaç? Bak göremiyorum.
Bir bak 70.
Göremiyorum ki buradan nasıl göreyim?
He.
Ne oldu?
Ucuz sanki sanıyorlar ama öyle değil. Biz alıcıyız. Bize pahalı geliyor her şey.
Bu armut sence kaç para markette?
Ha, markete bakmıyoruz. Onun için pazara geliyoruz.
Kaç paradır?
Önemli.
Kaç paradır?
Bilemiyorum. Markette illaki farkı var.
Sence 150 var mıdır?
Vardır.
Ben sana 120 garanti veriyorum.
Yani bilmiyorum.
Burada kaç para?
Biz ucuz diye pazara geliyoruz işte. Oradaki fark bu.
Evet, evet, evet. Hem de kalite. Şuna bak.
Yani markete gitsek biliyoruz yolu.
Bir bak, bir bak. Kaliteye bak.
Ama burada da her şey yine aynı şekilde indirim olmuyor.
Bak, bir bak.
Yani aslında pazar ucuz gibi görünse de artık bizim bütçemiz uygun değil diyorsun.
Aynen bütçemize Evet, aynen aldığımız para.
Ama ucuz gibi değil ya, ucuz zaten.
Ne kadar harcıyoruz pazarda ortalama?
<chuckles> Pazarda şimdi şu anda böyle 700'den aşağı değil ortalama.
Markette üzüm kaç para?
500-700 arası.
Kaç kişiyiz evde?
4.
4 kişi. 700 liralık malzeme bir hafta market
Yetmiyor da. Yetmiyor. Ek olarak markette de alıyoruz yani.
bittikçe alıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Yani markette de indirimli gelen ürünlerden daha doğrusu alıyoruz.
Takip ediyoruz kesemize göre.
Tabii ki de. Tabii ki de öyle hemen cuppa gidip almıyoruz. Yani eskisi gibi değil her şey. Hani rahat yaşam kalmadı.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hep mücadele.
Bir şey söyleyeceğim. Önceden mesela giderdik işte <clears throat> ben de hatırlıyorum işte 3 kilo domates, 4 kilo biber bilmem ne alınır.
Aynen, aynen. Şu anda 1 kilo alıyorsun. O 1 kiloda bile onun şeyini yapıyorsun. Hani nasıl alırım?
Peki israf ediliyor muydu önceden?
Hayır. İsraf yapılmıyordu. Daha doğrusu o zaman bereket vardı. Aldığımız ürünleri yediğimiz zaman daha böyle bereketli yiyorduk. Şimdi bilmiyorum yani hem ürünlerde tat kalmamış hem biz kendimiz aynı şekilde bütçeden hep işte ne kadar kısarız, ne kadar pazardan kısarız.
Çay çorba bizim işimiz.
İşte bir de okuyanınız varsa, benim 2 tane öğrencim var mesela. Onlardan dolayı pazarda fazla harcayamıyorum. Onların kitapları, şeyleri, okul şeyleri.
Anladım. Peki kışlık yapıyor muyuz? Eskiden yazın domates olmazdı, kabak olmazdı, patlıcan kışın olmazdı bunlar.
Tabii tabii.
Şimdi hepsi var. Siz yapıyor musunuz yoksa?
Biz yine de aynı şekilde konserve yapıyoruz. Salçamızı yapıyoruz. Mecburen yapıyoruz. Çünkü o zaman daha 2 katı pahalı oluyor. Bir de tat yok. Kışın tat yok yani. Ne sebzede ne meyvede tat yok yani.
Siz buralı mısınız yoksa?
Ben aslen Şanlıurfalıyım.
Ben tahmin ettim çünkü.
9 yıldır buradayım. Kurutmamı memleketten getiriyorum. Ama burada da melemenlik şey falan yapıyoruz yani.
Salçamızı yapıyoruz falan, kurutmalığımızı yapıyoruz deyince ben ablanın buralı olmadığını anladım yani. Biraz da şey de var.
Şivem.
Şive değil de yüz hatları da hissettirdi gibi sanki.
Doğru. Sıcak memleketlerden geldik buraya ama burası da sıcak.
100 liraya üzüm bolu abi.
Peki size kolay gelsin.
Sıcak artık. Kolay gelsin, teşekkür ediyorum.
İki alana 150.
Evet, şöyle üzüm burada da 100 lira.
Üzüm iki alana 150.
2 kilo alana 150'ymiş. Normalde kilosu 80 lira, 10 lira indirim yapıyor 2 kilo alana abimiz.
2 kilo alana indirim var.
Erik ne kadar?
Erik 150.
Erik 150.
250 falan değil yani marketteki gibi. Markette kaça? 250. Burada 150. 100 milyon fiyat farkı var. Yok öyle.
Evet. Şimdi şurada da şey görüyorum gene, turşuluk biber görüyorum. Bunu şimdi artık kurutuyorlar da biliyorsunuz bu şey çok moda oldu. Zeytinyağında ya da tereyağda kavurup yoğurtla birlikte atom artık her eve giriyor ve onun için çok fazla kurutuluyor da, kuru olarak da tüketiliyor ve birçok evde artık pul biber yerine insanlar kendi kuruttukları biberi böyle üfeleyerek kullanıyorlar. <clears throat> Pardon, kusura bakmayın. Ne kadar biberin?
100 lira.
100 liraymış kilosu. Pembe domatesin kilosu gördüğünüz gibi 40 lira.
Salatalık da yine 30 lira.
Halk yok.
Şu tarafa.
Halkacılar seslenin de bir gelsinler başkan. Seslenin halka bak yok.
Evet, bu kötü mü gidiyor satışlar?
Kötü, çok kötü. Şikayetçiyiz.
Herkes öyle diyor ama sıcaklardan herhalde.
Bilmiyoruz inşallah. Havalar serinlerse inşallah.
Beklenenin bayağı altında mı?
Tabii kesinlikle. Yani iki kamyon mal getiriyoruz, bir kamyonu satamıyoruz.
Peki zayi oluyor mu? Ne oluyor? Fiyat mı düşüyor?
Tabii oluyor.
Kötü
Yani hava sıcak gidince bak görüyorsun işte domateste bile oluyor yani.
fiyat da düşüyor.
Fiyat da düşüyor. Yani istenen hiçbir şey istenilen gibi olmuyor.
Anladım.
Öyle.
Allah bereket versin diyorum. İnşallah bol kazançlar elde edin. Hemen şu tarafa döneceğim. Tarla domatesinin de 2 kilosu mu 50 lira? Evet abi. Evet, gördüğünüz gibi tarla domatesinin 2 kilosu 50 liraymış. Acı ama hayat kadar değil diye yazmış. Çok mu acı hayat?
Hayat bize acı geliyor böyle. <laughs> İşler böyle olunca insanın canı acıyor tabii ki.
Ne çektik?
Düğün yapacağız, para lazım abla. <laughs>
Ne zaman düğün?
Bakalım parayı ne zaman bulabilirsek de bu gidişle herhalde bir iki senesi <laughs> daha var.
Aday var ama herhalde.
Var tabii, nişanlıyım.
Allah tamamını erdirsin.
Allah razı olsun.
Tez elden. O zaman buradan seslenelim. Lütfen bu tezgaha gelin.
Evet, beni bulun.
Çünkü abimiz evlenecekmiş. Ama böyle giderse daha 2 seneyi bulur diyor. Bak domatesin 2 kilosunu 50 liradan veriyorum diyor. Bibere de kendini anlatmış. Demiş ki acı ama hayat kadar değil diyerek sanki kendini anlatmış. Abimizin tezgahına gelin. Buradan bu kardeşimizin tezgahından alışveriş yapın. Bir an önce evlensin. <laughs> Kolay gelsin, bereketli olsun inşallah. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi dolmalık biber burada da var. Bu sarı dolmalık biber ama diğerlerinden farklı. Bunun da kilosu 70 lira. Evet, ben burada yayınımızı sonlandırmadan önce şöyle genel bir söyleyeyim. Pazar sıcak olduğu için, yani havalar sıcak olduğu için pazarda olan kalabalığın da kuru kalabalık olduğunu söylüyor. Esnaf istediği bereketi bulamamış ama şimdi bu saatlerden sonra biraz daha artması bekleniyor. Müşterinin yoğunlaşması bekleniyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Haftaya